Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar birinci dönem ikinci Türk Dili ve Edebiyatı yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Tanzimat Tiyatrosu'nun genel özellikleri nelerdir şeklinde sorulmakta. beş tane madde istiyor bizden. Gelin birlikte yazalım. Tanzimat Tiyatrosu'nun ilk olarak şair evlenmesinin batılı anlamda ilk tiyatro olduğunu söyleyebiliriz. Şair evlenmesi batılı anlamdaki ilk tiyatrodur. Batılı anlamda ki ilk tiyatro eserimizdir. İlk tiyatro eseridir şeklinde ilk maddemizi söyleyebiliriz. İkinci maddemiz için sahnelenen ilk tiyatro eserimizin de Vatan yahut Silistre olduğunu söyleyebiliriz. Sahnelenen, sahnelenen ilk tiyatro Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre'sidir. Silistre şeklinde yazmış olalım arkadaşlar. Ardından üçüncü maddemiz için Tanzimat Tiyatrosu'nda aile, gelenek, görenek gibi konuların işlendiğini söyleyebiliriz. Tanzimat Tiyatrosu'nda Tiyatrosu'nda aile, gelenek gibi konular işlenmektedir diyelim. Konular işlenmiştir şeklinde bir özellik daha söyleyebiliriz. Dördüncü özelliğimiz için sade bir dilin hakim olduğunu söyleyebiliriz. Sade bir dil hakimdir diyelim. Bunun da amacı nedir? Halkın daha iyi anlayabilmesi, daha iyi kavrayabilmesinden dolayıdır. Ve son olarak da Ali Bey'in yazdığı komedilerle tanındığını söyleyebiliriz. Ali Bey yazdığı komedilerle tanınmaktadır. Yazdığı komedilerle tanınmakta şeklinde son ifademizi de ne yapabiliriz söyleyebiliriz. İkinci sorumuz, Şinasi'nin Şair Evlenmesi piyesinin modern tiyatroya ve geleneksel Türk tiyatrosuna benzeyen yönlerini yazınız denilmekte. Öncelikle neyi söyleyebiliriz? Belli bir yazılı metin, belli bir yazılı metin ve dekoru olduğundan, dekor olduğundan modern tiyatroya benzer. Modern tiyatroya. Ardından da kahramanların yöresel ağzından ve gelenek, e, kahramanların gelenek ve göreneklerini aktarmasından ve kahramanların diyelim, kahramanların toparlayacak olursak yöresel ağız kullanmalarından, kullanmalarından neye benzer? Geleneksel Türk tiyatrosuna benzer. Geleneksel Türk tiyatrosuna Benzer şeklinde bu ikinci sorumuza tamamlamış olabiliriz. Şimdi arkadaşlar belli bir yazılı, yazılı metin ve dekoru olduğundan dolayı modern tiyatroya benzer ve aynı zamanda kahramanların yöresel bir ağız dil, e, ağız kullanmalarından dolayı da neye benzemektedir? Geleneksel Türk, Türk tiyatrosuna benzemektedir diyebiliriz. üç. Tablodaki şiirler Milli Edebiyat dönemindeki hangi şiir anlayışlarına göre yazılmıştır? Bu şiir anlayışlarının iki özelliğini ve bir temsilcisini tablodaki yerlere yazınız denilmekte. İlk ifademize bakalım. Kalbim yine üzgün, seni andım da derinden, geçtim yine dün eski hazan bahçelerinden, yorgun ve kırılmış gibi en ince yerinden, geçtim yine dün eski hazan bahçelerinden. Şiir anlayışı için ne diyebiliriz? Saf şiire örnektir arkadaşlar. O yüzden şaf, saf şiir anlayışı şeklinde ifademizi söyleyebiliriz. Ardından özelliklerine gelecek olursak sanatlı bir söyleyişe yer verilmiştir. Sanatlı bir söyleyiş söz konusu. Söyleyiş, e, söyleyişe yer verilmiş yazalım. Yerilmiştir şeklinde söyleyebiliriz. Ardından sembolizmin görüldüğünü söylemekteyiz. Sembolizm görülmektedir. Ve en önemli temsilcisisin Yahya Kemal Beyatlı'yı söyleyebiliriz. Yahya Kemal Beyatlı en önemli temsilcilerinden birisidir. İkinci ifademize bakalım. Bir yürektir Uygur, Kazak, Çeçeni, var mı tırnak olup etten geçeni, gördüm masumların kanın içeni, elbet boğazına duran bulunur. Bu yolun sonunda Turan bulunur deniliyor. Şiir anlayışı için neyi söyleyebiliriz? Fikrin ön planda olduğunu, didaktik bir şiir olduğunu söyleyebilmekteyiz. Fikir duygudan ön plandadır. Fikir ön planda, didaktik bir şiirdir. Didaktik bir şiir. Bu ne demektir diyecek olursak didaktik bir şiir arkadaşlar bize bir e, öğreti sunma amacı olan şiirlere verdiğimiz şiirlerdir. Yani öğretici olarak da söyleyebiliriz. Ardından başka bir şey için Türkçülük akımını taşıdığını söyleyebiliriz. Türkçülük akımı hakimdir. Buradan zaten bunu çok kolay bir şekilde ne yapabiliriz, anlayabiliriz. Ve temsilcisi için de Ziya Gökalp'i söyleyebiliriz. Ziya Gökalp önemli bir temsilcisidir. Son ifademiz, buradaki ifademizi de okuyoruz. İlmi az, görgüsü çok, fıtratı yüksek bir imam tanırım ben. Ki hayatında tanıtmıştı babam. Kim bilir şimdi ne alemde benim şanlı kösem, görmedim üç senedir bari gidip bir görsem. Diyerek dün gece üç hal ile buldum evini, koca insan ne şetaretle kabul etti beni denilmekte. Şiir anlayışı için olay örgüsü e, ne kişilere yer ve zamana e, yer verilmiştir diyebiliriz. Olay örgüsü vardır. Olay örgüsü vardır. Ardından neyi söyleyebiliriz? Yer zaman unsurlarına yer verilmektedir. Yer ve zaman Unsurları, unsurları kullanılmıştır diyelim. Kullanılmıştır şeklinde söyleyebiliriz ve başka olarak da ahenke ve ölçüye önem verildiğini söyleyebilmekteyiz. Ahenke ve ölçüye önem verilmiştir. Verilmiştir şeklinde söyleyebiliriz. E, toplumsal konular, temalar e, hakimdir diyebiliriz. Toplumsal temalar hakim diyelim bu şiirimiz için ve temsilcisi için de Mehmet Akif Ersoy'u örnek verebiliriz. Mehmet Akif Ersoy diyelim arkadaşlar ve böylelikle üçüncü sorumuzu tamamlamış oluyoruz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra dördüncü sorumuzla devam edebiliriz. Seyfi Baba'dan alınan bu parçanın neden manzum hikaye olduğunu gerekçeleriyle aşağıya yazınızı önermekte. Metnimizi okuyalım. Şimdi anlat bakalım, neydi senin hastalığın? Nezle oldun sanırım çünkü bu kış pek salgın. Mehmet Ağa'nın evi akmış, onu aktarmak için dama çıktım. Soğuk aldım oluyor on beş gün, ne işin var kiremitlerde asersem desene. İhtiyarlık mı denir, şaşkınım oğlum bu sene. Hadi aktamayayım, kim getirir ekmeğimi, oturup kör gibi namerde el açmak iyi mi? Kim kazanmazsa bu dünyada bir ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanın maskarası. Yoksa yetmiş beşi geçmiş bir adam iç yapamaz, onu ancak yapacak beş vakit abdestle namaz. Hastalandım bakacak kimseciğim yok. Osman gece gündüz koşuyor iş diye bilmem ne zaman el ekmek tutacak. İşte saat belki de üç, görüyorsun daha gelmez, yalnızlık pek güç. Bazı bir hafta geçer, uğrayan olmaz yanıma. Kimsesizlik bu sefer tak dedi artık canıma. Bu parçamızı okuduk ve burada neden bahsedilmekteydi? Bu parçanın neden manzum hikaye olduğunun gerekçelerini bizden istemekteydi. Neden manzum hikayedir? İlk olarak olay örgüsünün olduğundan dolayı söyleyebiliriz. Olay örgüsü vardır diyelim arkadaşlar. Belli bir olaya göre, olay sırasına göre ne yapılmaktadır? Yazılmıştır diyebilmekteyiz. Ardından ahenk unsurlarının olduğunu söyleyebiliriz. Ahenk unsurları vardır diyelim aynı şekilde. Gene neyi kullanıldığını söyleyebiliriz. Kafiyelerin kullanıldığını söyleyebiliriz. Ahenk katmıştır kafiyeler. Ardından üçüncü özelliğimiz için de diyalog ve öyküleyici anlatıma yer verilmiştir. Diyalog ve öyküleyici anlatıma, öyküleyici anlatıma yer verilmiştir. Verilmiştir şeklinde bu ifademize söyleyebiliriz. Bu da neyi sağlamakta? Manzum bir hikaye olmasını sağlamaktadır. Ve bize ne vermektedir? Bize bir sosyal mesaj vermektedir. Bunu da söyleyebiliriz. Sosyal bir mesaj vermektedir şeklinde bu gerekçemize ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz.
Beşinci sorumuz bir dil bilgisi sorusu. Aşağıdaki cümleleri ögelerine ayırınız denilmekte. İlk ifademize bakalım. Şairleri haykırmayan bir millet, sevenleri toprak olmuş öküz çocuk gibidir denilmekte. Şimdi öncelikle neyimizi bulmamız gerekmekte? Yüklemimizi bulacağız. Önce yüklemimiz nedir? Ee, şimdi gibidir desek olmaz. Çünkü bir bu tamlama. Sevenleri toprak olmuş öküz çocuk gibidir dediğimizde tam olarak bu ifademizin bir yüklem olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu bir tamlamadır, bir ögeleşmiş, öbekleşmiş e, kelimedir ve bu yüzden de ne yapamayız? Bunu ögelerini ayırırken asla ayıramayız. Bunları ayrı düşünmeyeceğiz, bir bütün olarak düşüneceğiz ve kim sevenleri toprak olmuş öküz çocuk gibidir dediğimizde de şairleri haykırmayan bir millet diyebileceğimiz için burada şairleri haykırmayan bir milletin özne olduğunu söyleyebiliriz. İşi yapan kimdir? Onlardır. B'ye bakalım. Ellerim takılırken rüzgar, rüzgarların saçına, asıldı arabamız bir dağın yamacına. Şimdi öncelikle yüklememize bakalım. Yüklememiz ne olacaktır? Buradaki asıldı sözcüğü olacaktır. Buna yüklem diyecek olursak ne asıldı dediğimizde neyi söyleyebilmekteyiz? Arabanın asıldığını söylemekteyiz. Asılan kim? Arabadır. O yüzden buradaki arabamız bizim öznemiz olacaktır. Ve nereye asıldı dediğimizde de bir dağın yamacına denilebileceği için bunun da dolaylı tümleç veya yer tamlayıcısı olduğunu söyleyebiliriz. Ardından e, başka ellerim takılırken rüzgarların saçına ne zaman dediğimizde de ne zaman asıldı dediğimizde de ellerim takılırken rüzgarların saçına denildiğinden dolayı zaman anlamı katmıştır ve bu yüzden de zarf tümlecidir diyebiliriz. Böylelikle ikinci cümlemizi de ögelerini ayırmış olduk. Devam edelim C ile. Başka sanat bilmeyiz, karşımıza dururken yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz. Şimdi yüklememiz nedir? Buradaki bilmeyizdir. Kim bilmeyiz? Biz. Yani gizli bir özne söz konusu. Gizli özne olduğu için onu yazmaya gerek yok arkadaşlar. Bilmeyiz. Ne bilmeyiz? Başka sanat bilmeyiz. Burada başka sanat nesne durumunda kullanılmıştır. Belirtisiz nesne olarak söyleyebiliriz. Ardından bilmeyiz'e de yüklem demiştik zaten. Karşımıza dururken yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz. Buradaki ifademiz içinde zarf tümleci olduğunu söyleyebiliriz. Zarf olarak kullanılmıştır. Karşımıza dururken yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz zaman anlamı katmaktadır. altı. Aşağıdaki parçada geçen yazım yanlışlarını tespit ederek bunların doğrusunu yazınız denilmekte. Gelin birlikte parçamızı okuyarak yanlış yazılan kelimelere bakalım. Yolunuzu Ege'ye düşürüp tatlı bir kaçamak yapmak istediğiniz her an sizi tüm sakinliği ve huzuru ile karşılamaya hazır cennetten bir köşe vardır. Burada cennetin ifadesi yanlış yazılmış. C'nin küçük ve T'nin de ayrılmaması gerekmekteydi. Doğrusunu yazacak olursak cennetten şeklinde yazmamız gerekmektedir. İlk yanlışımızı bulduk. Bir köşe var, Cunda Adası. Şimdi burada Cunda Adası derken adasının büyük harfle başlaması gerekmekte. O yüzden doğrusu da Cunda Adası şeklinde olacaktır.
Balıkesir ilinin, bakın burada ilinin derken ilinin i'si büyük yazılmış ve herhangi bir ilde vesaire ilçede e, bu kelimemiz büyük harfle başlamaz. Sadece Balıkesir büyük harfle başlar. Balıkesir ilinin şeklinde i'nin küçük olduğunu söylememiz gerekmekte. Aynı şey Ayvalık ilçesindekinde de geçerli. Ayvalık ilçesi derken i küçük olacaktır. İlçesi şeklinde yazılması gerekmekte. İlçesine bağlı Cunda hem binlerce turist ev sahipliği yapıp hem de bakir kalabilen nadir gezi noktalarından biri. İlçeye bir köprü ile karayolu, karayolu ayrı yazılmakta, karayolu şeklinde yazılmalıydı. Devam edelim. Bağlantısı bulunan bu gözde tatil yeri Ayvalık takım adaları. Takım adalarının burada bitişik yazıldığını da bilmemiz lazım. Takım adaları da birleşik yazılmaktadır. Ee, içinde yerleşime tek açık olanı Türk ve Rum. Buradaki Rum da büyük yazılması gerekmekte. Rum'u da büyük yazacağız. Şu şekilde de ayırabiliriz arkadaşlar kelimelerimizi. Arnavut kültürlerinin birlikte yer aldığı Cunda'da nüfusun büyük bölümü Midilli ve Girit göçmenlerinden oluşuyor. Biz de bir öğle üzeri geldik bu şirin adaya. Öğle üzerinin de burada ne olması gerekmektedir? Birleşik şeklinde olması gerekmektedir. Öğle üzeri birleşik yazılmaktadır. Ve Cunda'da derken burada arkadaşlar da, da nedir arkadaşlar? Bulunma halikidir ve bu yüzden de tırnakla ayrılması gerekmekteydi. Böylelikle yanlışlarımızı bulmuş olduk. Yedinci sorumuzda noktalama işaretleriyle alakalı bir soru. Metnimizi okuyup parantez içindeki uygun noktalama işaretlerini kullanmamız gerekmekte. Bakalım, Haşim'in şiirlerinin gelişim sürecini dönemselleştiren ve dönemlerdeki farklılıkları ortaya koyan bir diğer eleştirmen de Bilge Ercülesun'dur denilmekte ve burada parantez var ve burasının noktayla bitmesi gerekmektedir. Çünkü cümlemizin yargısı bitmekte. E, direkt noktamızı koyabiliriz. Doğumunun yüzüncü yılında Ahmet Haşim adlı kitapta yer alan Ahmet Haşim'in sanatı başlıklı yazısına deniliyor. Burada Ahmet Haşim'in sanatı ifadesi nedir? Bir vurgu yapılması gerekmektedir. Bir başlıktır. O yüzden de burayı belirtmek lazım ve tırnak içinde bu ifademizi yazmalıyız. Başlıklı yazısında Ercilasun bu dönemleri dört başlık altında sıralar deniliyor. Burada Ercilasun nedir? Öznedir ve özneyi belirtebilmek için buraya, buradaki boşluğumuza virgülümüzü koyabiliriz. Bu dönemleri dört başlık altında sıralar deniliyor ve ne yapılmakta? Açıklama yapılmakta. Bu dört başlık bize aktara gelmektedir. Bu yüzden de iki nokta üst üsteyi koymamız gerekmekte. İlk şiirleri bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz beş arası diyebilmek için burada parantez içine, e, ne yazmamız lazım? Kısa çizgi koymamız ya-, lazım arkadaşlar. Tema virgül diyeceğiz zaten, orada çıkmış. Tema hayal dünyası, dil ve üslup, nazım şekli bakımından Servet-i Fünuncuların tesirinde kaldığını görürüz. Recaizade'nin şiire getirdiği güzel olan her şey şiirin konusudur ekinde gene aynı şekilde bu sözü ne yapmak lazım?
Vurgusunu belli etmek lazım. Yani bu sözümüzü tırnak işareti, e, tırnak içinde yazmamız gerekmekte ve güzel olan her şey şiirin konusudur bir cümle belirtmekte ve cümlenin sonuna da noktanın konulduğunu söyleyebiliriz. Önce noktamızı koyacağız, sonra tırnağımızı kapatacağız. Eklinde gerçek şeklinde gerçekleştirilen şiir anlayışı bu yıllarda Haşim'le devam eder şeklinde ifademizi ne yapmaktayız? Tamamlamış olmaktayız. Yedinci sorumuzda böylelikle tamamlamış olduk. Ve son sayfamıza geldi sıra. Buradan da sekizinci sorumuza devam edeceğiz. Tanzimat romanının temalarında oluşturan Tanzimat sanatçıları tarafından en çok eleştirilen konular nelerdir denilmekte. En çok eleştirilen konular için cariyeliği söyleyebiliriz. Cariyelik yazalım arkadaşlar. Ardından yanlış batılaşmayı söyleyebiliriz. Yanlış batılılaşma ne yapılmaktadır? Eleştirilmektedir. Doğu batı ikilemini söyleyebiliriz. Doğu batı ikilemi şeklinde ifademizi söyleyebiliriz. Görücü usulü evliliğinde eleştirildiğini söyleyebilmekteyiz. Görücü usulü evlilik ne yapılmakta? Tanzimat dönemi romancıları tarafından e, ne yapılmaktadır? Eleştirilmektedir şeklinde söyleyebiliriz. Bu konulara dikkat etmekte fayda var ve bu sorumuza yıldızımızı koyalım. Sınavda karşımıza çıkabilir. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıda verilen şiirlerden hangisinin Tanzimat'ın birinci dönemine, hangisinin ikinci dönemine ait olabileceğini sebepleriyle beraber yazınız denilmekte. İlk şiirimize bakacak olursak okuyalım ilk şiirimizi. Amelimiz, afkarımız ikbali vatandır. Serhaddimize kale, bizim haki bedendir. Osmanlıları ziynetimiz kanlı kefendir. Gavgada şehadetle bütün kam alırız biz. Osmanlılarız can veririz, nam alırız biz denilmekte. Bu ilk şiirimiz için hangi döneme aittir? Tanzimat bir mi, Tanzimat iki mi? Tanzimat birinci döneme aittir. Çünkü burada vatan teması işlenmiştir. Toplumsal bir konu işlenmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Ne diyeceğiz o yüzden? E, Tanzimat birinci dönem döneme aittir. Tanzimat birinci döneme, şöyle dönemi küçük yazalım, döneme aittir diyebiliriz. Sebebi de nedir? Sebebi de vatan temasının işlenmesidir. Vatan teması işlenmiştir ve vatan teması işinde ne diyebiliriz? Toplumsal bir konudur. Toplumsal bir konudur şeklinde söyleyebiliriz. Zaten Tanzimat birinci dönemde ne demekteydik biz? E, sanat toplum içindir ifadesi benimsenmekteydi ve bu yüzden de toplumsal bir konu aklara geldiği için ilk şiirimiz Tanzimat birinci döneme ait olacaktır. İkinci şiirimize bakacak olursak okuyalım hemen. Nedir bu cevrü tegafül zaman zaman güzelim, kaçıncıdır bu eziyetli imtihan güzelim, tükendi sabrı tahammül üzüldü can güzelim, bu naz ise yetişir artık el aman güzelim denilmekte. Bu şiirimiz içinde ne anlatılmaktadır? Bu şiirimizin teması, temasında aşk olduğunu söyleyebiliriz. Teması aşktır. Yani aşk olması da neyi anlatmakta? Bireysel konular ele alınmaktadır. Konular ele alınmıştır diyelim.
Aşk da zaten bireysel bir konudur ve bireysel bir konu olduğundan dolayı Tanzimat ikinci döneme aittir. Tanzimat ikinci döneme aittir şeklinde bu ifademize söyleyebiliriz. Tanzimat ikinci dönem içinde toplum sanat içindir ifadesi, pardon arkadaşlar hemen düzeltelim. Sanat sanat içindir ibaresi kullanılmaktadır. Birinci şiirde, yani Tanzimat birinci dönemimizdeki ibaremiz neydi? Sanat toplum içindir ibaresiydi. Tanzimat ikinci dönemimizdeki ibare ise sanat sanat içindir ibaresi olacaktır. Bu, bu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz. onuncu ve son sorumuza geldi sıra. Aşağıda açıklamaları verilen edebi akımların isimlerini ilgili yerlere yazınız denilmekte. İlk ifademizi okuyalım. Bu akımın ana felsefesi salt aklın egemenliğine karşı olmaktır. Onu sanatçıyı sıkan bütün prensiplerine savaş açan bu akıma bağlı yazarlar önce akla ve sağduyuya verileni önemi reddedip, verilen önemi reddedip duygu ve hayale değer verdiler. Deha akıldadır diyenlere deha yürektedir karşılığını verdiler. Sınırsız bir hayal gücüne kavuşan sanatçı kendini daha özgür, daha yaratıcı gördü. Bu duyguyla oluşan sanat eserinde de alabildiğine serbestlik hakim oldu denilmekte. Bu akımımız için romantizme ait olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü duygu ön plandadır görüldüğü gibi. Deha ve akıldan duygu ön plandadır. Ee, şairlerin, sanatçıların burada yüreklerini dinlediğini söyleyebiliriz. İkinci ifademize bakalım. Akım, Taine'nin determinizm görüşünü edebiyata uyar, uygulamak istemiş, edebiyatında da deneysel bilimlerde olduğu gibi bir deneme sahası olabileceğine inanmıştır. Bunlara göre gözlem bir eser için yeterli bir yol değildir. Akımın kurucusu Zola, gözlemci demek doğadaki olayları hiçbir değişikliğe uğratmadan olduğu gibi inceleyen kişi demektir. Deneyci ise olayları doğanın ortaya çıkardığı biçimlere göre değil de herhangi bir amaçla kendisinin onlara şu ya da bu koşullar altında verdiği biçimlere göre inceleyen kişidir. Bu sözlerden anlaşılacağı gibi gözlemci sadece gözler, deneyci ise olaylara müdahale ederek onları değiştirir. Buradaki akımımızın da naturalizm olduğunu söyleyebiliriz. Naturalizm olduğunu söyleyebiliriz. Bizim için önemli olan ifade son cümlemiz olacaktır. Gözlemci sadece gözler, deneyci ise olaylara müdahale ederek onları değiştirir. Bizim için önemli bir ibaredir arkadaşlar. Ve böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları gösterebilirsiniz. Ve son olarak yazılı sitemiz olan yazıdayım nokta net adresimizi ve forum sitemiz olan forum nokta yazıdayım nokta net adresimizi ziyaret edip bizi Instagram adresimizden de takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.